YKS 2024 yani bu yılki üniversite sınavı için bugünkü konumuz hem sınavın zorluğunun avantajı olacak hem de bunu AYT ile birleştireceğiz. Yani AYT'nin önemiyle ikisi birleşince neler olacak örnekleriyle, gerçek sınav örnekleriyle sana kanıtlamış olacağım. 5 saniye reklam yapmama izin ver. Kimsenin reklamını yapmam, sadece kendi reklamımızı yapıyoruz. Arkadaşlar YouTube tarafında Osmanlı dağılma dönemine kadar geldik. İşin tarih kısmını birlikte hallediyoruz. Mutlaka oraya hepinizi ücretsiz abone olmaya bekliyorum. İnkılap tarihi için de cumartesi günü artık bir haftalık 10 günlük bir inkılap tarihi kampımız olacak. Haydi bugünkü videoya geçelim. Hem sınavın zorluğunun avantajı hem de AYT'nin önemi. Candan Erçetin'in bir şarkısıyla başlıyorum. Yalan başkası yalan, AYT'den başkası yalan. Arkadaşlar AYT çok önemlidir. Neden? Bak şimdi rakiplerinle dövüşü, tırnak içerisinde kavgayı sosyal bilimler 1 ve sosyal bilimler 2, sözelci için söylüyorum, orada yapıyorsun. Eşit ağırlıkçıysan sosyal bilimler 1 ve matematikte yapıyorsun, AYT matematikte. Yani rakiplerinle sen aslında AYT matematikte mücadele ediyorsun. Evet, işin TYT kısmında bir puan aktarımı, bir sıralama aktarımı oluyor. Ancak sen gerçek rekabeti işin AYT kısmında yapıyorsun. Lütfen buna dikkat et. Gel sınav zorluğunun avantajından bahsedip bunu AYT ile birleştirelim. 2021 örneği vereceğim. Her videomda vermeye çalışıyorum. Çünkü 2021 son 10 yılın en zor sınavı. Netler tepe taklak oldu. Herkesin morali düşmüştü. Ama peki bir şeyler olabildi mi 2021'de? Tabii ki de, hem de fazlasıyla oldu. Ne oldu? Gel bir sözelci örneği yapalım. Hep aynı eşit ağırlık örnekleri gitmeyelim. Bir sözelci örneği yapalım. Bu örneği de her yerde vermeye çalışıyorum. Çünkü hem düşük OBP hem netler berbat ama sıralamaları birlikte bakalım. Türkçe 31.6 TYT'de, sosyal bilimler 14.6 TYT'de, matematik 7.15, fen bilimleri 3 doğru 5 yanlış. Yani toplamda 47-48 bandında TYT'de. Gel işin AYT kısmının sözel kısmına bakalım. Sosyal bilimler 1, edebiyat 19'a 4, fena değil. Tarih 8'e 2 çok iyi. Bana göre iyidir. Coğrafya 6'da 6. Sosyal bilimler çok iyi geçmiş. Yani sosyal bilimlerde 31 net almışsın. Bir sözelci için gayet iyi. Peki sosyal 2 niye bu kadar kötü? 5-6. Çünkü sınav çok zordu sosyal bilimler 2. 5-6 tarih. Hemen bir coğrafyada bakayım. Coğrafyaya tekrardan bakayım. 6'ya 4, özür dilerim, notumu aldım. Felsefe 2'ye 2, din kültürü 3'e 3. Yani toplamda 12 net. Peki toplamda kaç AYT neti? 43 AYT neti. TYT 48, AYT 43. Hocam iyi bir OBP ver bakalım. Vermeyeceğim. Bak OBP burada 63 OBP. 63 OBP ve bu netler öyle mi? Hocam sınav zor. Hadi bakalım bize sıralamayı göster. Al sana sözel yerleştirme sıralaması. 56 bininci olmuş. Yani sınav çok zor. Netler berbat ötesi. OBP gerçekten kötü. Değerli sıralama 56 bin. Hocam sınava giren sayısı mı az? Hayır, sınava giren sayısı neredeyse bu seneyle kafa kafaya aynı zaten. Olay tamamen sınavın zorluğundan kaynaklı. Bu bir sıralama sınavıdır. Sınav çok zor geçerse çalışanın ve orta çalışanın gerçekten büyük avantajı. Al sana örnekleri. 56 bin. Türkçe öğretmenliği o zamanlar zorlayabiliyor. Sosyal bilgiler cepte, tarih öğretmenliği cepte, coğrafya öğretmenliği cepte. Bunların hepsi sözel bölümler için zaten cepte oluyor. 56 binden daha iyi yapabilir miydi? Evet, AYT'yi arttırabilse yapabilirdi. Bir son örnek daha vermek istiyorum. Buradaki netlerle 2021'de 56 olduysa 2023'e de kendi Excel tablomuzdaki sıralamadan baktım. Aynı netlerle 106 bininci oluyor. Aradaki farkı görebiliyor musun? Yani sınav burada çok zorken burada orta düzeydeydi 2023'te. Yani çok çok zorda. Bu netlerle 56 bin, orta zorluk bir sınavda 106 bin sözelde. Sınavın zor geçmesi için eğer çalışıyorsan dua et. Eğer çalışmıyorsan ve kitap yüzü bile açmadıysan sınavın kolay geçmesi tabii ki de senin avantajına olur. Sizleri seviyorum. YouTube Mega Ders'ten hepinizi takip etmenizi istiyorum. Kolay.